Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Hepinize iyi günler diliyorum arkadaşlar. Bu videomuzda bu görmüş olduğunuz iple ve tunus tığımızla son derece kolay bir tunus işi örgü yapıyoruz. Tığım 3 numara arkadaşlar. İpimin kalınlığına göre tığımı ayarladım. İpim de böyle simli bir ip. Bunun şimdi pembe olan tarafıyla küçük modelimi anlatıyorum. Yeşil olan tarafıyla da daha büyük parçada gösterimini yapıyorum. Modelime başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olup desteklerseniz çok sevinirim arkadaşlar. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Modelimin yapımına geçiyorum. Zincir çekerek başlıyorum modelimin yapımına. Bu alt zincirimizi çok sıkı çekmeyelim arkadaşlar. Şöyle normal sıkmadan zincirlerimizi çekelim. Bunu yapacak olduğunuz parçada fazlasıyla çekip daha sonradan fazla geleni arkadaşlar kesebilirsiniz. Benim model anlatımım için bu kadar yeter sanırım. Çünkü çok basit bir örnek. Hemen yanındakinden batarak ilmeklerimi toplamaya başlıyorum. İlmeğimiz çift sayı olsun arkadaşlar. Topladığınız ilmek yaptığınız parçada çift sayı olarak kalmak zorunda. Kıyıların denk gelmesi için. Şöyle 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17 ve 18. 18 tane zincirimin üzerine topladım. Şimdi bütün ilmeklerimi alıyorum geriye. İkinci sırada hemen örneğimizi yapmaya başlıyoruz. Son ilmeğe kadar topladım. Şimdi bu sırada örneğimiz var. Tığımda bir ilmeğim var. Şu yanındaki ilmeği atlıyorum. Bu ilmekte çalışıyoruz. Tığımın başını doladım. Bunu atlayıp üçüncü ilmeğe batıyorum. Şöyle bir ilmek çıkarıyorum. Tekrar doluyorum tığımın başını. Aynı yerden bir ilmek daha çıkarıyorum. İki tane ilmek çıkardım. Tığımın başını doladım. Bunu atlıyorum. Buradakine batarak yine iki tane ilmek çıkarıyorum.
Tekrar doluyorum. Bir atlıyorum, ikinciye batıyorum. 1 2 2 ilmek çıkarıyorum. Bir atlıyorum, ikinciye batıyorum. 2 ilmek çıkarıyorum. Bu sıramızı bu şekilde devam ediyoruz. Bir atlayıp ikinciye batarak 2 ilmek çıkarıyoruz. Tığımızın başını dolayıp 2 ilmek. Yine doluyorum. Bakın sonda burada 3 tane ilmeğimiz var. Yine bir atlıyorum. Ortadakine 2 defa batıp ilmek çıkarıyorum. Son ilmeğimizi şöyle çiftli alıyorum. 2 ilmeğini birden ve bu şekilde örüyorum. Sonrasında şöyle ilmeği geriye alıyorum. Bir zincir çekiyorum. Ve buradaki şu topladığım ilmekleri bakın şu şekilde hepsini birlikte alıyorum. Bir zincir çekiyorum. Tekrar burada topladığım ilmekler var bakın. Onların hepsini birlikte alıyorum. Bir zincir çekiyorum. Yine topladığım ilmekleri birlikte alıyorum. Bir zincir çekiyorum. Hepsini birlikte alıp yine bir zincir çekiyorum. Gördüğünüz gibi tığ işiyle yaptığımız fıstık gibi örneğimiz arkadaşlar. Bir zincir çekip şöyle bakın şu doladığımız dahil şunları birlikte alıyoruz. Yine bir zincir çekiyorum. Çıkarıyorum. Bir zincir çekiyorum. Burada şimdi şöyle çıkardım. Kenar ilmeğimiz burada bakın arkadaşlar. Hemen bir zincir çekiyorum. Ondan sonra kenar ilmeğimi alıyorum. İlk sıramız bu şekilde tamamladık. Şimdi tığımın başını doluyorum. Bu sırada arkadaşlar hemen kendi dibinden batıyoruz. Bir önceki sırada bir ilmek atlamıştık. Buna batmıştık. Şimdi hemen kendi dibine batıyorum. Şu arkadaki uzantı gibi duran ipimi de alıyorum. Bu ilk sırada duruyor zaten arkadaşlar. Sonrasında durmuyor. Hemen bir ve iki tane ilmeği kendi dibinden çıkardım. Tekrar doluyorum. Diğerine geçiyorum. 1 2 doluyorum, diğerine geçiyorum. 1 2. Bu sıramız bu şekilde. Şu arkadaki uzanan ipi de örgümüzün arasına alıyoruz. Onu atlamayalım.
Sürekli başını dolayıp her deliğe çift olarak batıyorum. Şimdi bu tarafın başlangıcında hemen örneğimizi kendi dibinden başladık. Burada şimdi arkadaşlar buraya kadar yaptım bakın. Şuna batmıyorum şimdi. Az önceki sırada en son örneğimizi yaptık. Hemen yanındaki bir ilmeğimizi ördük. Şimdi bu sırada son deliğin içine fıstığımı oluşturduktan sonra şuradaki ilk ilmeğimiz var bakın. Şu ilk ilmeğe batıyorum. Oradan ilmeğimi çıkarıyorum. Ve bir defa şöyle geriye alır gibi örüyorum. Sonrasında iki tane zincir çekiyorum. 1 ve 2. 2 zincirimi çektim. Şuradaki ilmeklerimi yine şöyle bakın içinden geçiriyorum. İlk baştaki fıstıkla birlikte topluyorum. Yine bir zincir çekiyorum. Buradaki şu fıstığı yine hepsini birlikte topluyorum. Bir zincir çekiyorum, topluyorum. Bir zincir çekiyorum, topluyorum. Tekrar bir zincir topluyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde geliyorum. En son şimdi sıra sonumuz burada arkadaşlar. Şunu da yaptıktan sonra bunu da toplayıp burada bir zincir çekiyorum. Ve buradaki fıstığımızı da yine şöyle şu baştaki ilmekten ayırıp topluyorum. Burada zincir çekmiyorum. Hemen bu kalan iki ilmeğimi bu şekilde örüyorum. Bakın az önce hemen kendi dibinden başlamıştık. Bu sırada buradan başlayacağız. Bitişimiz de şuradaki zincirin içine örnek olacak arkadaşlar. Şimdi hemen tığımın başını doluyorum ve ilk delikten batarak iki tane ilmeğimi çıkarıyorum. Tekrar tığımın başını dolayıp yanındakine geçiyorum. Örneğimiz bu sırada bütün deliklere ikişer defa batarak topluyoruz yine. Örneğimiz bu kadar aslında. Ama kıyılar önemli arkadaşlar, kaydırmamak için. Şimdi yine ben kıyısını göstermek adına devam ediyorum. Bakın son Buraya da örneğimi yaptım. Şimdi arkadaşlar şurada iki zincir çekmiştik, dönmüştük. Bunun içine yapıyoruz yine bir tane örneğimizi. Buraya da örneğimizi yaptım. Şuradan ilk ilmeğimizi buluyoruz. Bakın şu ilmeğimiz. Yine onu çiftli aldım ve geriye örer gibi bir tane şöyle aldıktan sonra bir zincir çekiyorum. Ve buradaki topladığım ilmekleri yine topluyorum. Yine bir zincir çekiyorum ve aynı şekilde toplamaya devam ediyorum. Şimdi en son örneğimizi burada topladıktan sonra burada bir zincir çekiyorum bakın. Ve sonrasında burada kalan tek ilmeği bu şekilde örüyorum. Buraya bir zemin hazırlamış olduk. Aynı şurada yaptığımız gibi buraya şimdi fıstığımız oluşacak. Hemen uzatıyorum ipimi. Bu deliğin içine iki defa batarak yine örneğimi başlatıyorum. Bunu ikinci defadır yapıyoruz. Bu şekilde örneğimiz arkadaşlar, uçlarına dikkat edersek son derece kolay. Hızlı hızlı sıra sonuna kadar devam ediyorum. Burada da yine göstermek için. Bakın son deliğin içine örneğimizi yaptık. Şimdi burada şuradaki ilk ilmeğimize batıyoruz. Bakın bu son fıstık. Hemen şu ilk örgümüze batıyorum. Çiftli olarak alıyoruz onu. Başta da söylemiştim. İlmeğimi çıkarıyorum. Bunu geriye alır gibi bir tane aldım. Sonrasında bir, iki tane zincir çekiyorum. Ve buradaki örgülerimi yine toplamaya başlıyorum. Bunu arkadaşlar beraber ikinci defadır dediğim gibi yaptık. Gördüğünüz gibi son derece pratik bir örnek. Yine ilmeklerimizi toplayıp arada birer zincirimizi unutmayalım.
Sıra sonuna kadar geldim. Buradaki son fıstıkları yine topladım. Bakın burada şimdi zincir çekmiyorum. Şu son iki ilmeği birlikte örüyorum. Ve hemen tığımın başını dolayıp ilk delikten tekrar toplayıp örgüme devam ediyorum. Örneğimiz bu şekilde arkadaşlar. Ben şimdi bunu kamera arkasında daha büyük bir parçada yeşil tarafıyla ipin hazırladım. Bu da örneğimizin son hali arkadaşlar. Gördüğünüz gibi son derece güzel bir, kolay bir model. Bunun arkası arkadaşlar önünden güzel. Onu da göstermek istedim size. Şöyle bakın. İki taraflı da kullanılabilir aslında. Bu bir şey ördüğümüz zaman bu kıyılardan onun bir tekniği var. O şekilde tığlanıp çift taraflı olarak da kullanabilirsiniz. Böylece bir videomun daha sonuna geldim. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın diyorum.